Neden 6 tane hocam biliyor musunuz? Neden 5 tane değil mesela? Niye 6 tane? Niye 7 değil?
Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Sansürsüz Futbol'da 6 Polemik programında geçen hafta olduğu gibi yine beraberiz. Bundan sonra her hafta bu polemikleri konuşacağız. Her zaman dediğim gibi Türk futbolunda polemik bitmez. Bizde de konu bitmez. İlk polemik Galatasaraylıların fikstür tepkisi. Şimdi bu komik bir konu çünkü bir anda bütün Galatasaray medyası itiraz etti. Ligin 3. haftasında Fenerbahçe Galatasaray deplasmanına gidecek ve maç seyircisiz olacak. Önce Abdurrahim Albayrak konuştu. Dedi ki federasyonun bu çağrımıza kayıtsız kalacağını zannetmiyorum. Uygun görürlerse 3. haftadan itibaren taraftarlı olmasını diliyorum dedim. Niye 3. hafta? Galatasaray avantaj kaybetmesin diye. Şimdi geçen sene hatırlayın, aynı Galatasaray Beşiktaş maçından önce maçın seyircili olması için büyük bir talep göstermiş. Başkan konuşmuştu, yöneticiler konuşmuş. Efendim maç seyircili olmalı demişlerdi. Maçtan sonra ise bu maç nasıl oynatılır kardeşim? Bu kadar virüs var, pandemi var, şu var, bu var. Bu maç oynatılır mı demişlerdi, değil mi? Bakın bunlar hep maalesef çelişkili şeyler. Büyük kulüplere yakışmıyor. Ardından Galatasaray medyası işte Kadir Çetin çalışsa, efendime söyleyeyim diğer Levent Tüzemen'i falan hemen bir algı çalışmasına başladılar. Kadir Çetinçalı diyor ki Zorlu TFF'sine yakışır diyor. Ya insan azıcık şu kadar da olsa utanır biliyor musun? Zorlu TFF'si geçen sene Fenerbahçe'nin başına gelenleri hatırlıyor musunuz? O inanılmaz hakem hataları, inanılmaz federasyon kararları, Ricardo Rodriguez'le anlaşmasına rağmen federasyonun izin vermediği için ikinci devrede sol beksiz kalınması, savunmada yaşanan sıkıntılar. Yine Levent Tüzemen diyor ki TFF haksız rekabeti önlemek için adaletli olmalı. Seyircisiz oynanacak maçların rövanşlarını da seyircisiz oynatmalı. Bak ikinci devredeki maçı başlıyorlar. Sana ne kardeşim? Ne demek ikinci maçlarda seyircisiz olmalı? Ne demek ya? Böyle bir saçmalık mı olur? O zaman 3'te 1 seyirciyle başlayacak ya maçlar. İkinci devredeki rövanşları da 3'te 1 seyirciyle oynanmalı. Bu mantığa göre. Böyle bir saçmalık olur mu? Her zaman Galatasaray'ın menfaatleri doğrultusunda konuşuluyor. Allah aşkına biraz da Türk sporunu düşünün, Türk futbolunu düşünün. Yani şu artık bu saçmalıklara şu zorluymuş, yok şuymuş. Yıllarca kullandınız, kullandınız, kullandınız. Sizin hakkınızda bir şey dediği zaman hemen linç ettiriyorsunuz. Siz ama istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Artık bu saçmalıklar bitsin. İkinci konumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Bir tartışma, Altay ve Harun yeterli mi? Fenerbahçe'de biliyorsunuz Altay Alanya maçında hatalı bir gol yediği için çok eleştirildi ve yetersiz olduğu söylendi. Sayın Mehmet Demirkol da bizim programımıza geldi. O da Altay'ın yeterli olmadığını söyledi. Yeni bir tartışma başladı işin açıkçası. Bana sorarsanız Altay eksikleri olmasına rağmen çok üst düzey bir kaleci olacağını geçtiğimiz sene gösterdi. Özellikle karşı karşıya pozisyonlarda bana Toni Schumacher'ı hatırlatıyor. Toni Schumacher de karşı karşıya pozisyonlarda kolay kolay gol yemezdi. Yine Harun ne zaman oynasa elinden gelen her şeyi en iyi şekilde yapan bir kaleci. Ben bu iki kalecinin önümüzdeki sezon yeterli olabileceğini düşünüyorum. Ama şunu da merak ediyorum, acaba üçüncü kaleci alınabilir mi? Bu tartışmaya çok fazla katılmıyorum, bu polemiğe. Ben Altay'ın iyi bir kaleci olduğuna inanıyorum. Evet, yan top zafiyeti var. Ama bir de Altay'ı iki tane iyi stoperle görmek lazım. Acaba öndeki stoperlerin yetersizliğinden mi bu hataları yapıyor? Belki o güvensizlikten yapıyordur. Belki başka bir sebebi vardır. Öndeki stoperler oturduğu zaman, sağlam iki tane stoperle oynadığı zaman Altay'ı bir de öyle görmek isterim. Sağlam bir savunmayla sağlam bir Altay göreceğimizi tahmin ediyorum. Üçüncü konumuza gelelim. Bu şeker bir konu, güzel bir konu. Şimdi Ülker Stadyumunda Fenerbahçe bir kahvaltı organizasyonu düzenledi. Ben severim bu arada Gökhan Dinç'i. İyi de arkadaşımızdır. Şöyle bir tweet atmış. Şükrü Saraçoğlu Stadı Van kahvaltı salonuna döndü. Tweet atmadıysa bile programda konuşmuş herhalde. Şimdi güzel bir espri, Van kahvaltı salonuna döndü. Sevgili Birkan'dan rica edeyim hemen Ajax'taki organizasyonu göstersin burada. Bakın arkadaşlar, Ajax'ta restoran yapmış stadyumuna. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Bunun anlamı şu. Tabii bizim spor medyamız bunu anlayacak kapasitede değil tabii ki. Ben onlara bir şey demiyorum. Bu hakikaten romantik taraftarlar için muhteşem bir şey. Şimdi biz gazeteciler zaman zaman çimlere çıkıyoruz. Orada organizasyonlar var. Bunlara katılıyoruz. Stada girmek bizim için çok normal bir şey. Ama bir taraftar için o stadın çimlerine dokunabilmek, orada bir kahvaltı organizasyonunda katılabilmek, yani rüya gibi bir şey. Orada efsanelerini izlemiş. Rıdvan Dilmen'i, Aykut Kocaman'ı, işte Toni Schumacher'i, Anelka'yı, hepsini tribünlerden ya da televizyondan izlemiş ve o çimlere basıyor. İnanılmaz bir duygu. Yani buradan kazanılacak para bir şey değil. Ama Fenerbahçe Kulübü'nün taraftarını bunları yaşatması hakikaten çok şık bir organizasyon, biliyor musunuz? Başkan Ali Koç da o kahvaltı organizasyonuna katıldı. Taraftarlarla tek tek sohbet etti. Kongre üyeleriyle, taraftarlarla. İşte camia böyle oluyor. Şimdi Gökhan kardeşim bunu anlayamamış herhalde. Belki de espri yaptı. Ben de espriyle anlatmak istedim o yüzden. Yani bana komik geldi söylediği şey. Keşke algılayabilseydi burada yapılmaya çalışılan şeyi.
Şimdi yeni bir algı konumuz var. Serdar Tatlı'yı Rıdvan Dilmen getirtirdi oraya. Vay bu Rıdvan Dilmen neymiş arkadaş ya? Adam Serdar Tatlı'yı getirtiyor, MHK Başkanı'nı getirtiyor. Ama bu Fenerbahçe'de ligde 7. oluyor. Ondan önceki sezonda 6. oluyor. İnanılmaz hakem hatalarına uğruyor yıllardır. Rıdvan Dilmen de hakikaten ilginç bir şey yani. Bu kadar büyük bir Fenerbahçeli olmasına rağmen Rıdvan Dilmen Fenerbahçe ligde 7. oluyor kardeşim. İnanılmaz hakem hatalarına uğruyor. Ya bak her sezon başı aynı algılar, algılar, algılar yeter ama ya. Ya insanları aptal yerine koyuyorsunuz artık ya. Bak Fenerbahçe taraftarı bu sene hakikaten çok akıllı davranıyor ve bütün bu algılara karşı gereken yanıtları veriyor. Burada Rıdvan Dilmen Serdar Tatlı'yı tabii ki getiremez oraya. Tabii ki onu öneremez. Ama Serdar Tatlı benim de Urfalı bir hemşerim. Ben çok severim kendisini. Çok delikanlı bir adamdır. Çok dürüst bir adamdır. Bu sene onu da çok eleştireceğimi tahmin ediyorum. O da hatalar yapacaktır, yanlışlar yapacaktır. Ama ben onun dürüstlüğüne sonuna kadar kefilim. Serdar Tatlı eminim ki çok iyi işler başaracaktır ama işte bu polemiklerin içine şimdiden çekerek Serdar Tatlı'yı kendi destekledikleri kulüplere yöneltmeye çalışıyorlar algılarla. İşte bak bu Fenerbahçe getirtti Serdar Tatlı'yı. O yüzden Serdar Tatlı Fenerbahçe'yi kollayacak. Hele bir de ligin ilk iki haftasında falan bir Fenerbahçe liginde hakem düdüğü oldu mu al bakalım algıyı, yürü bakalım. Sezon sonuna kadar zorlu morlu bu tarz bir algıyla yeni bir isim bulurlar. O isim de o algıyla devam eder gider bu lig. O yüzden Fenerbahçelilere tavsiyem uyanık olsunlar. Diğerlerine de tavsiyem bu algıları yapanlara artık kimse yemiyor kardeşim. Yemiyor sizin algılarınız. Akıllı olun. İşinize bakın. Herkes adil bir şekilde sahada oynasın, kazansın. Geçiniz bu işlere. Şimdi Ener Zahavi'nin Fenerbahçe'ye transferi gündemde. Bu da 5. polemik konumuz. Ener Zahavi İsrailli bir oyuncu. Yahudi olması nedeniyle tartışmalar başladı bile. Şimdi Türkiye, hele ki Müslümanlık dini hoşgörü dinidir arkadaşlar. Hoşgörü bizim en önemli özelliğimizdir. Ki biz yüzyıllardır Yahudilerle birlikte yaşadık. 500-600 yıldır ve Osmanlı'nın o hoşgörüsü İspanya'dan Yahudiler kovulduğu zaman onları kabul etmesi, onları Türkiye'ye yerleşmelerine izin vermeleri ve onları iş imkanı tanımaları, onlara yeni bir yaşam olanağı tanımaları bu Türklerin ne kadar hoşgörülü, ne kadar özel bir ulus olduğunun da göstergesi. Yani Türk ulusu adı Osmanlı'da olsa, Selçuklu'da olsa, Türkiye'de olsa Türk ulusu hep aynıydı. Aynı kültürden geldik ve biz bu hoşgörümüzle, bu sevgimizle, bu eli açıklığımızla Yahudilerin de gerçekten çok büyük sevgisini kazandık. Şu an İsrail'e gidin, Türkiye'den göç edenlere bakın. Öyle bir özlemle anıyorlar ki Türkiye'yi. İşte Zahavi de eğer Türkiye'ye gelirse inanın içinde bir Türkiye hayranlığıyla gelecektir. Çünkü Türkler Yahudilere her zaman çok büyük iyilikler yapmıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Yahudi bilim adamları Türkiye'ye gelmiştir. Bu konuları hakikaten kimse kaşımasın. Geçmişte de Haim Revivo ve Balili gibi iki tane önemli İsrailli oyuncu oynamıştı Türkiye'de. İkisi de çok sevilmişti. Umarım bu konu bir daha açılmamak üzere kapanır. Lütfen kimse bu tarz ırkçılık içeren söylemleri kaşımasın arkadaşlar. Yakışmıyor. Altıncı konumuz tabii ki Galatasaray'la ilgili bir konu. Şimdi FIFA.com bir anket yaptı. Hangi kulübün taraftarı daha ateşli diye Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarı burada yarıştı. Yaklaşık 1.600.000'e yakın oy kullanıldı. İnanılmaz bir oylama oldu. Galatasaray öne geçince Galatasaray resmi hesabı herkes rütbesini bilecek diye bir tweet attı. Herhalde oylamayı kazanacaklarını düşündü. Ama Fenerbahçe taraftarı bu defa hakikaten dedim ya bu yıl çok akıllıca davranıyor Fenerbahçe taraftarı. Çok zekice davranıyor. Herhangi bir hile olmasın diye geceye sakladılar kendi güçlerini, etkilerini. Ve gece bir gece baskınıyla oylamayı Fenerbahçe hakikaten kazandı ve Galatasaray'a da çok çok büyük bir fark attı bu oylamada. Yani en ateşli taraftarı Fenerbahçe olduğunu gösterdi ve FIFA.com bu ankete en tepeye sabitledi ve Fenerbahçe'nin de çok güzel bir reklamı oldu burada. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar öyle önemli şeyler ki psikolojik anlamda gelecek sezon, yani önümüzdeki sezon çok büyük bir savaşa sahne olacak. İşte yeni zorlu diyorlar, işte şunu diyorlar, bunu diyorlar. Sürekli Fenerbahçe'yi biliyorsunuz algılarla yıpratıyor. Fenerbahçe camiası da maalesef ki bu algılara yeterli derecede cevap veremiyordu. İşte bu tarz şeyleri de çok fazla önemsemiyordu. O zaman ne oluyordu? Rakipler hep psikolojikmen üstünlük sağlıyordu ve bu psikolojiyle o güvenlerini arttırıyordu. İşte bakın Fenerbahçe taraftarı bu defa dedi ki bu defa ben buradayım dedi. Ben bu oyuna izin vermeyeceğim dedim. İşte zorlu yazanlara gösterilen tepki, işte FIFA anketine gösterilen ilgi. Fenerbahçeliler artık bu yıl şampiyonluğu kafaya takmış durumda. 6. maddeyi de bitirdikten sonra programımızın sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımız 90.000 aboneyi de geçti. 100.000'e doğru gidiyoruz. Bu başarıları hep sizin sayenizde yakaladık. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Neden 6 tane hocam biliyor musunuz? Neden 5 tane değil mesela? Niye 6 tane? Niye 7 değil?